Bu arada herkese merhaba. B C N Ebeveyn Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Meryem Karayaşar Ertan. Bugün sizlerle çocuklarımızın model alarak öğrenme kavramı üzerine yoğunlaşacağız. İlk olarak sizlere sosyal öğrenme kuramlarından biraz bahsetmek istiyorum. Sosyal öğrenme kuramlarına göre çocuklarımız model alarak ve taklit ederek birçok şeyi öğrenebiliyorlar. Tabii ki bizler, yani daha doğrusu çocuklarımız ilk olarak biz ebeveynleriyle karşılaştıkları için ilk olarak bizi model olarak alıyorlar. Sizler eğer karşılaştığınız problemlerde ya da kriz ortamlarında nasıl tavır gösteriyorsanız aslında çocuğunuz da bir nevi oradan küçük küçük cımbızla bir takım davranışları seçebiliyor. Yani bizim söylemlerimizden çok yaptıklarımız çocuklar için çok daha önemli. Mesela diyelim ki bir şeye çok kızdınız ve bir tepki verdiniz. Verdiğiniz bu tepki çocuğunuz tarafından aslında hemen bir süzgeçten geçiriliyor ve sonra kendi kişisel yapısına entegre olmaya başlıyor. Eğer çok öfkeli davranıyorsanız ve öfkenizi kontrol edemiyorsanız çocuğunuz da ilk olarak işte eşyalara karşı oyuncaklarını fırlatarak ya da arkadaşlarına kötü davranarak bunu gösterebilir. Eğer siz hata yaptığınızda özür dileyebiliyorsanız çocuğunuz da özür dileme kavramıyla aslında sizin sayenizde tanışmış oluyor. Ya da bir marketten bir şey aldınız ve bunun karşılığında teşekkür ettiniz. Çocuğunuz teşekkür etme kavramını da sizin sayenizde öğrenmiş oluyor. Birçok davranış aslında buna örnek veririz. Diyelim ki alışverişe gittiniz, alışveriş arabasıyla birine yanlışlıkla çarptınız ve sonrasında dönüp o kişiden özür dilediniz. Çocuğunuz bunu da tabii ki hafızasına yazacak ve özür dileme kavramını hayatına yerleştirecek. Ya da öfkeye aslında verdiğiniz tepkiler. Öfke hayatımızda gerçek bir duygu. Yani insanlar birçok ortamda sinirlenebilirler, kızabilirler, öfkelenebilirler. Ancak bunu ne şekilde gösterdiğiniz ve ne derece kontrol edebildiğiniz çocuklarımız için de çok önemli. Bu örneklerden de anladığınız gibi çocuklar söylediklerimizden çok yaptıklarımıza bakarlar ve bunları kaydederler. Ebeveynlik sürekli kurallar koymak değildir. Aslında onlara iyi örnek olmak ve bizden alacakları bu örneklerle iyi modeller oluşturmalarını sağlamaktır. Çocuklarınız için en büyük ders sizlerin günlük hayatınızdaki tutumlarınızdır. İşte tam da bu noktada bizler devreye giriyoruz. Yani B C N Ebeveyn Akademi olarak sizlere nasıl daha iyi rol model olabilirsiniz bu noktada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Peki bu noktada bizler ne tip çalışmalar yapıyoruz? Mesela ebeveynlerimizle role play çalışmaları yapabiliriz. Role play çalışmaları kendilerini, davranışlarını ya da nasıl davranmaları gerektiğini de dışarıdan bir gözlem olarak daha iyi görmelerini sağlayabilir. Bunun dışında etkili iletişimle ilgili tabii ki psiko eğitimlerimiz oluyor. Burada da ebeveynlerimize çocuklarıyla ya da çocuklarının çevreleriyle ya da kendi yaşıtlarıyla nasıl daha iyi etkili iletişim kurabileceklerini gösteriyoruz. Ben uzman klinik psikolog Meryem Karayaşar Ertan, B C N Ebeveyn Akademi olarak bugün de sizlerle güzel bir konuyu paylaştım. YouTube kanalımızı lütfen takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Onlar da faydalansınlar isterim tabii ki bu güzel konulardan. Daha güzel konularda tekrar bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.